Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel spora başladı. Çocuklarının eğitimi için Londra'da yaşamaya başlayan Bergüzar Korel kendisini spora verdi. Türkiye'den ayrılarak Londra'ya yerleşen oyuncu çift Bergüzar Korel ve Halit Ergenç sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Bergüzar Korel yurt dışına gitme kararını üç çocuğunun eğitimi için almıştı. Sosyal medyada gündeme dair paylaşımlar yapan Korel son olarak sporu paylaştı. Spor sonrası paylaşan Bergüzar Korel esprili bir Twitter'da paylaşmayı ihmal etmedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.